Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Clash of Clans'ın verdiği hatayı, başka bir çara girdiğimizde verdiği hatayı düzeltmenin yolunu göstereceğim. İlk öncelikle Google Play Store'a geliyoruz ve Hola diye bir uygulamayı yüklüyoruz. İkinci sıradaki olan Hola ücretsiz VPN'yi yüklüyoruz. Yükledikten sonra aç diyoruz ve açılıyor. Böyle bir ekran çıkacak. Gördüğünüz gibi popüler sitemiz, popüler uygulamalar ve benim uygulamalarım var. Oradan daha diyoruz. Ve buradan Google Play Store'a tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra Dantara'dan istediğiniz ülkeyi seçin. Ben Amerika'yı seçiyorum. Açılıyor. Bu uygulamaya güveniyorum diyoruz bu uygulamaya. Bir şey olmuyor. Sadece DNS'nizi değiştiriyor. Geldikten sonra hemen geri geliyoruz. Geri geliyoruz. O gitmesi lazım. Hemen buraya Google Play oyunlarını yazıyoruz. Tekrar edelim. Google Play oyunlarını yazıyoruz. Biraz internetim yavaş. Oyunları zaten direkt çıkacak. Çıktıktan sonra tıklıyoruz. Oyunu yükle diyoruz. 2-3 şey çıkıyor. Mesela diyor kredi kartı falan. Onları atla diyoruz. Sonra yeniden yükle diyoruz. Yüklendikten sonra sorunumuz bitiyor. Hemen bir Clash of Clans'ımıza girelim ve gösterelim şöyle hatamızı. <clears throat> İşte çok çözümler falan var ama bunun yapılması biraz kötü olmuş Clash of Clans'ın. Ama olsun. Yine çözümünü bulduk. Niye öbür türlü bizim ülkede daha kullanılmıyor onu bilmiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir ezik çarım var benim. Bu yan çarım. Biraz sesini kısalım. Şimdi buraya geliyoruz. Bağlantı ile girişi yeniden tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar artık oluyor. Hemen buradan istediğimiz bir çarı seçiyoruz. Şimdi bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çarımız da yüklenmiştir. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı da unutmayınız. İyi günler, iyi seyirler dilerim. Şöyle de bir gösterelim. Görüşürüz.